Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili öğrenciler. Yıl 1923, gün 29 Ekim. Yıllar sonra bugün yıl 2021 ve yine 29 Ekim. Bayramların en büyüğü Cumhuriyet Bayramı bugün. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız kutlama törenine hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye Cumhuriyeti, eşsiz kahraman Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk ulusuyla gerçekleştiği en seçkin eseridir. Tarih boyunca hür doğmuş, hür yaşamış olan Türk ulusu büyük bir heyecan ve mutluluk içinde bugün de bayramını büyük bir coşkuyla kutlayacak. Hepimize kutlu olsun!
Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
BAHÇEŞEHİR Koleji Etiler Kampüsü öğrencileri. Rahat! Hazır! Dikkat! Rahat!
Öyle bir meşale yaktın ki bize ey Atatürk. Senin evladın olan artık izinden dönmez. Güneşin nuru söner de senin yaktığın ışık sönmez. Yaşamak için ölmek davası hürriyet, yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet. Huzurlarınıza günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Sinem Yılmaz'ı, 7. sınıf öğrencimiz Nazlı Ayver'i ve 3. sınıf öğrencimiz Ada Yücel'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. 29 Ekim'de cesur bir tarih sayfası nazlı. Gökyüzünden ufuktan gözünü ayırmadan özgürlüğe koşanların yolunda, zordan ve yoktan var edilen bir aydınlığın zaferine minnet ve saygı 29 Ekim. Bu emaneti sevgiyle yükseltecek ve yaşatacakların azmi, kuvveti. Kadınlar, erkekler, çocuklar burada Cumhuriyet.